Gezenfektan kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için ders videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu dersimizde E ve L seslerini kavrayıp heceler, kelimeler ve cümleler oluşturacağız. Burada yapacağımız çalışmalar öğrencilere ve velilere destek olmak içindir. Öğrenci videoyu izledikten sonra videonun sesini kısıp bir de öğrencinin okumasını sağlayınız. Bağımsız bir şekilde çocuğunuz okuduğunda da ikinci ders videomuza geçebilirsiniz. Dersimize başlıyoruz. E, L, E, L, E, L, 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 E, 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 L, E, L, E, L, E, E, L, E, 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 L, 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 E, L, L, El, L, E, L, E, L, E, L, Ele, Ele, unu ele, E, L, El, L, E, L, El, L, Elle, yıldızı elle, E, L, El, E, L, E, L, E, L, Ele, El, Ele.
El, ele. Dersi bitirmeden önce öğrenilen ses, hece ve kelimeleri tekrar edelim. Dersin verimliliği için burada gördüğünüz heceleri, kelimeleri dikte yaptıralım. Yani siz söyleyin, çocuğunuz bakmadan defterine yazsın. Yukarıdan aşağıya doğru okuyoruz. E, L, E, L, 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 E, L, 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 L. Gezenfektan kanalımızdaki bir sonraki dersimiz A harfi ile ilgili. Görüşmek üzere.